Aybo, ne yapıyorsun ya sen öyle?
Kurtardım.
Koltuğa mı çıktın? Ne yapıyorsun öyle? Ay çok güzel duruyorsun. Yoruldun mu?
İndim.
Aferin sana. Arabalarınla mı oynayacaksın?
Ay bunu ne oynayacağım?
Evet, hepsini indirmişsin. Hadi oynayalım bakalım o zaman.
Oynayayım. Köşeyi başına kalmadı tamirciye götürdük.
Polis arabası tamirciye mi gidecek? Bozuldu mu ki o?
O bozuldu.
Aa, çalışmıyor mu?
Çalışmıyor. Hemen bir yer tamir edelim.
Hadi bakalım.
Evet, burası, burası. Evet, burası. Burası tamirci.
Nasıl tamir olacak? Köpekçik mi tamir edecek yoksa senin arabanı?
Hayır. Ama bunu tamir edecek.
Hadi et bakalım o zaman.
Hoppala. Görüşürüz kamu. Baba kamu. Görüşürüz. Kamu görüşürüz.
Bay bay kamyon, görüşürüz.
Anne geldi tamirci.
Tamirci nerede ama? Kim tamir edecek peki?
Köpek geldi anne.
Köpek orada bak. Köpek yatmış uyumuş.
Bu nasıl yapmadı?
Yatıyor ama.
Bu nasıl yapmıyor?
Minoş, Minoş da yatıyor oğlum. İkisi de yatmışlar. Uykuları çok gelmiş galiba. Baksana. Niye uyumuş bunlar böyle?
Günaydın.
Günaydın. Uyanın bakalım. Köpekçik, Minoş. Hadi bakalım. Arabayı tamir edeceksiniz. Aybars Ege'nin arabası bozulmuş. Nasıl tamir ediyor köpek? Isırarak mı tamir edecek? <laughs>
Köpek ısırıyor. Şimdi bunu tamir edecek.
Minoş o zaman öpsün. Minoş öpsün. Araba hemen iyileşsin. Ay. <laughs>
Ay. Araba. Bunu çok... Acaba bunu çok mu nasıl seviyorsun? Evet.
Öptü.
Evet. Evet. Önce.
Ay.
Şimdi bunu tamirci. Hop tamirci.
Oo, çalışıyor o zaman. Düzeldi değil mi araban? Polis arabası düzeldi. Aybars'ın Minoş'u arabayı öptü, tamir etti. Değil mi oğlum?
Nasıl gidiyor?
Fena değil. Ama taksi kadar hızlı gitmiyor sanırım. Bak bakalım taksi arkanda.
Nasıl da bozulmuş?
Sür bakalım çalışıyor mu?
Hı? Çalışmıyor anne.
Çalışıyor oğlum. O gidiyor. O bozuk değildi ki.
Annesi nasıl da bozulmuş?
Bence çalışıyor. Sen ver bakayım bana, gönder. Bakayım ben bozuk mu çalışıyor mu? Gönder bana sen.
Bozuk.
Sür bakalım. Oo, çok hızlı geldi Aybars. Bozuk değil bak.
Bozuk.
Gördün mü? Çok hızlı gidiyor. Ay, kaza yaptılar.
Burası burası yaptı.
Evet. Oo, ne yaptın Aybars?
Kaza yaptı.
Ay bana çarptı bu sefer de. Ben bunu bu tarafa süreceğim Aybars Ege. Gitti.
Hadi o zaman.
Alamazsın tabii.
Şimdi gidiyorum. Adım.
Aferin. Oo, ne oldu böyle bir anda ya?
Kaza yaptı.
Evet. Dur bakalım şimdi ben de şöyle süreceğim.
Ben de kaza yaptım. Nereye gidiyorsun?
Nereye gitti?
Nereye gidiyorsun? Çabuk buraya gel. Anne.
Ay yine kaza yaptı bu.
Parmağıma geldi kazaya.
Evet, şimdi mavi arabaya çarptı.
Aa! Arabasını ifade
Ay çok güzel olmuş. İtfaiye nereye götürecek polis arabasını oğlum? Taksiyi de koymuşsun. Nereye gidiyorlar bunlar böyle?
Yangına gidiyor.
Ay yangına mı gidiyorlar hepsi? Yangın mı çıkmış?
Yangın çıkmış.
Nerede?
Arabanın üstüne çıkmış.
Ay kırmızı arabanın üzerinde yangın mı çıkmış Aybars? İtfaiye söndürmeye mi gidecek?
Gidecek tabii.
Nasıl gidiyor itfaiye? Ne diyerek gidiyordu?
Mahallede bu da binecek.
O da binsin. İtfaiye ne diyordu oğlum? Nani nani mi diyordu?
Bu da yangına gidecek.
Ay hepsi itfaiyeye yardım edecekler. Tüm arabalar yangına gidiyor.
Bu araba da yangına gidecek. Evet, sırası.
Hadi gitsinler.
Gitsinler.
Evet hemen söndürsünler. Nani nani diye götür.
Nani nani.
Aa, gidiyorlar gidiyorlar gidiyorlar. Kırmızı arabada yangın çıkmış. Hadi söndürsünler Aybars hemen.
İtfaiye gidemiyor.
Çünkü itfaiyenin üzerine bir sürü araba bindi. Nasıl gitsin?
Gidiyor.
Kamyon yangından korktu ama diğerleri yangını söndürdüler galiba, değil mi Aybars Ege?
Hayır, daha söylemedi.
Ha, daha söndürmediler mi? Ne zaman söndürecekler?
Fış fış fış.
Fıs fıs fıs. Ay arabanın kornası da çalıyor. Yangın söndü değil mi anneciğim?
Ey yanıyor. Hayır, kırmızı arabanın içine, kırmızı arabanın içine çakmayalım.
Evet, kırmızı arabayı yangından kurtardık arkadaşlar. Arabaları şimdi içine koyuyoruz. Yaşasın. Hadi bye bye yapalım Aybars.
Bye bye.
Bay bay arkadaşlar.
Bye bye.